Haydi bakalım. Şimdi güzel bir Ankara havası gelecek. Hep beraber bir oynayacağız. Yavaş yavaş hazırlıklarımız yapılıyor. O değil, o değil. Ankara bağları değil de başka Ankara. Evet.
Oğlumun neşesi başımda tacım. Aldım aldım ben aldım. Küçücüktü göz taktım. Ne kadar güzelsin be tatlım. Oğlumun neşesi.
Hazır mıyız? Geldi. Haydi bastır. Ver coşkuyu. Haydi. Haydi geldi, geldi, geldi. Daha güzeli geldi. Arabada 5, evde 15. Haydi bastır. Yavaş yavaş hazırlıklarımız yapılıyor. Kınamızı yakacağız daha sonra.
Yakacaksın sobayı, ısıtacağım odayı. Saat 5'e gelince de göreceksin bombayı. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bedava. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bendensin. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse ağaya beleş. Oy kalçalar kalçalar, domatesli salçalar. Aysel kafayı çekince herkes deniyor çalkalar. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bendensin. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bedava. Arabada 5, evde 15, hoşuma da Gidersen havaya dönermiş. Tren gelir tüttürür, düdüğünü öttürür. Zamanın kızları bir sakıza öttürür. Kutusundan alayım yavrum, arabada
Sayın misafirlerimiz kına yakılacak. Lütfen orta alanı boşaltın. Çocuklar ortalıkta olmayın.
Evet, şimdi birazdan kınamızı yakacağız Allah'ın izniyle. Evet. Sana helal olsun. Evet. Süpersiniz. Haydi. Sen gel burada. Harika.
Abla ortaya geç.
Şu memlekete kız vermesinler. Bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Bir atı olsa binse de gelse, bir atı olsa binse de gelse, annemin yelkeni olsa gelse. Annemin yelkeni olsa gelse. Kardeşliğim yollarımı bilse de gelse. Yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Devam, devam, devam. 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 Hadi yavrum.
Ayşe abla gel. Yeter. Seni bir çekmişim. Yok yok devam. Çocuklar bir çıkın. Ben ağlayacağım, o ağlamadı.
Evet, şimdi kayınvalidemizi alkışlarımızı ortaya alacağız. Evet, önce damat beye bir alkış istiyorum. Damat beyi de ortaya alıyoruz. Canlı alkış istiyorum. Evet, bu arada kınamızı yakmak üzere kayınvalidemize, genç kayınvalidemizi alıyoruz ve Allah'ın izniyle kınamızı yakacağız. Bakalım gelin hanım avucunu açacak mı?
Koynunda yatır anne, koynunda yatır anne.
Oldum yarın düşkünü, oldum yarın düşkünü. Başa çık yanına, başa çık yanına ya. Yola düştüm kış günü, yola düştüm kış günü. Başa çık yanına ya, başa çık yanına ya.
Evet, şimdi kaynanamız, kayınvalidemiz gelin hanımın kınasını yakacak. Evet, kınamız yakılıyor.
Evet, çekiyorum.
Yandı mı? Yaktık mı kınamızı? Kınamızı yaktık. Alkış istiyorum kayınvalidemize. Evet, Ayşe Hanım'a güçlü alkış istiyorum. Allah tamamına erdirsin diyoruz.
Hani bir
Yapacağız şimdi.
Kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadım. Ama bil ki ben de parçalandım.
Evet. Alkış, alkış, alkış.